Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda bugün arkadaşlar evet arkadaşlar PUBG oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar siz zaman baş. Evet arkadaşlar, videoyu yarıda kestim, kusura bakmayın. <laughs> Arkadaşlar bu arada tuş böyle yani. O yüzden böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Değiştirmeyi düşünmüyorum aslında da. Neyse. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben M416 sevdiğim için M416 kullanacağım. Hop. Atladık arkadaşlar. <clears throat> Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bakın şu an 2093 bin aboneyiz. Yani 3000 abone yaparsanız bu kanala çok mutlu olurum. Yemin ederim beni çok mutlu edersiniz cidden. Abi ben niye öldüm? Bana buranın gerizekalıyım. Neyse. Şu anda arkadaşlar, evet arkadaşlar 3 leş aldım. Abi tuş görünmüyor. Abi. Ama Allah'tan bu var ha. Buna bastığınızda direkt hızlı koşabiliyorsunuz yani. Oh, öldürdük arkadaşlar. <gasps> Ölüyordum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar abone olun, abone olun. Evet, abone olduğunuz için teşekkürler. Evet. Yok, orada yok, tamam. Çok güzel. Allah'tan silahla sıktım arkadaşlar. Ben niye eğildim? Arkadaşlar. Oo. Ha baba. Ölecektim neredeyse. <gasps> Bir metrede öldürdü arkadaşlar. Bir metrede. <laughs> Aşiş aşiş aşiş. Tamam, siz istediniz lan bunu. Kar 98 kullanırım ben de. Abi dilim dönmüyor arkadaşlar bazı şeylere ya. Ah! Sıkamadım. Öldüm. Kanka ne oluyor sizlere? Kafayı mı yediniz? Abi kafayı mı sıyırdınız cidden? Anlamıyorum ki. Lan buraya. Neredesiniz? Oh, burada. Oh.
Öldürdüm arkadaşlar. Son anda. Öldürmeseydim. Bekle. Arkadaşlar aklıma bir plan geldi. Oraya gitmeyeceğim. Pusu kuracağım. <gasps> Bomba bomba bomba. Bomba bomba. Öldürdüm. Evet. Şunun mermisini de bitirelim. Mermisi azdı zaten. Pusu gücü. Öldüm. Arkadaşlar Uzi kullanmayacağım. M416 sevdiğim için M416 kullanacağım yani. Kim bana sıktı az önce arkamdan? Yok o sıkmaz. Lan. Oha. Oha abi. Arkamdan geldi bu sıktı. Arkadan ben de tuzak kurdum. Evet. Pat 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 pat. Hadi bakalım. Evet. Ben de şuradan tuzak kuracağım. <gasps> Orada. Öldüm. Ah tamam. Öldüm. Tamam. O beni öldürmedi. Allah'tan ben onu öldürdüm. Abi can da olsun öleceğim yoksa derken öldüm. Abi her videoda her maça girdiğimde kaybediyorum ve ölüyorum. Bu bir. İkincisi her videoda girdiğimde direkt ölüyor gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar biri bana sıkıyor, ben ona sıkıyorum. O geliyor bana sıkıyor. Bak işte böyle oluyor işte. Bu adamın elinde AKM'si var herhalde. Neyse şuraya çıkalım. Şunların üstlerine basmayak. Tamam. Bu arada okul zili çalıyor yani. <laughs> Ya <laughs> ben niye öyle diyorum abi? Öldüm. Lan. Oha. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şuradan şeyi değiştireceğim. Takım ölüm maçı ÜŞN. Evet arkadaşlar bu kalsın şimdilik. Kaydedelim. Evet kaydettik. Çok güzel. Oha. Beni öldürdü mü lan? Çüş yani. Arkadaşlar. Oha. Diğerleri oyundan ayrıldı. Ben kaldım. <laughs> Öleceksiniz. 1902 bu arada arkadaşlar 1902 Light benim bu arada. Öyle bir at değiştirdim. Bayağıdır oldu at değiştirmiyorum. Çünkü adı değiştireceğimi nereden bilemiyordum. Profile basacaktım. Profile koyacaktım. Olmadı. Ben de bu yüzden şeye koydum. Neyse. Lan kim bana sıktı lan? Gel lan buraya gerizekalı. Gel lan buraya. Oha. Ben onu öldürecektim, o ilk başta beni öldürdü. Gel lan buraya. Kaçamazsın benden oğlum. Oha burada. Vallahi billahi burada. Vallahi billahi burada. Öldürdüm öldürdüm kanka, sıkıntı yok.
Bu arada bu video bayağı sürebilir yani. O yüzden bayağı vs atacağız. Abi 3 dakika kaldı lan. Ya hayır. Abi arkamdan geldi taradı. Ah abi kafamı duvara vurdum resmen. Öldürdüm, öldürdüm. Kaç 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 kaç. 11 leşim Allah'tan ha. Abi canım da olsun abiler. Durun durun abiler. Siz görürsünüz oğlum. Siz görürsünüz. Gel lan buraya. <gasps> Abi canım az, canım az, canım az. Abiler durun abiler. Kaç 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 kaç. Durun durun arkadaşlar. Onlara buradan pusu kuracağım. Evet. Şöyle pusumuzu kuralım. Evet. Burada geliyor. <gasps> Burada öldüm arkadaşlar. Oha. O ben onu öldürecektim, o beni öldürdü. Gel lan buraya. Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Ya abi yeter ya. <laughs> Arkadaşlar. Yeniden doğuyorum, sonra bunlar geliyor beni öldürüyor, yeniden doğuyorum. Bak aynısı bir daha oldu. Abi yeter yeter abi. Ya abi. Oha bir tanesi orada. Hop tarayacağım onu. Onu tarayacağım. Pusu kuracağım, pusu kuracağım, pusu kuracağım. Pusu, pusu, pusuya düşüreceğim onu. Ya öldüm. Kaybettik. Neyse. Oha. Diğerleri oyundan ayrıldı. Ben kaldım. 3 kişi ayrı. 3 kişilerden birisi ayrıldı. 3 kişilerden de birisi 3 kişi ayrıldı. Bir kişi ayrıldı. O da bizim takımdan 3 kişi ayrıldı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyse ben diyeyim. Çok iyi oynuyorsunuz diye. Çok iyi oynuyorsunuz. Boy, çok iyi oynuyorsunuz. Oynuyorsunuz. Evet, şöyle. Hadi bakalım. Gönderelim gitsin. Evet arkadaşlar, videomuza yavaştan sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. Diğer bölümü kaçırmak istemiyorsanız lütfen şuradan abone olup videoya like atmayı unutma. Diğer bölümde hoşça kal ve bay bay arkadaşlar.